Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Gün bitimi finansal piyasalar nasıl? Borsamız kapandı. Borsamızın analiz videosunu yayınladık. Ama kripto paralar var. Ons altın, ons gümüş henüz işlemler Amerika'da devam ediyor. Ama ne yapıyorlar? Bir kısaca bakalım arkadaşlar. Bugün Amerika'dan gelen önemli veriler vardı. Sabahleyin bahsetmiştim. Özellikle saat dört buçukta gelecek olan Ü F E aylık verisi, üretici fiyat endeksi. Arkadaşlar beklenti ve üzerinde konsensus fikir birliği sağlanan değer binde bir iken gerçekleşme binde üç oldu. Tabii beklentinin bayağı üzerinde. Bu değer Haziran'dan sonra başlaması beklenilen faiz indirimini bile riske edebilir. Bayağı hala enflasyon yükseliyor demektir. Peki bu veri geldiğinde Amerikan borsaları nasıl tepki verdi? Özellikle dolar endeksi nasıl tepki verdi? Bakın arkadaşlar, destek bölgesindeydi iki yüz saatlik, sert yukarıya çıktı ve düşenine kadar geldi. Oradan yeniden gevşedi. Şimdi yeniden yönünü yukarı doğru çeviriyor. Tabii bu hareketleri biz böyle bir yöne doğru görmeye alışık değiliz. Genellikle iki yöne doğru bu hareketler gelir arkadaşlar. Ama bugün ilginç bir şekilde bir yöne doğru geldi. Ve dolar endeksi iki yüz saatlik emasının üzerinde hala kısa vadeli olarak yönü yukarı devam ediyor. Orta vadeli yatay hareket bandının içinde. Burada yön yukarıysa evet, euro dolar paritesinde de arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa vadeli yön aşağı düşüş trendindeyiz ve bugünkü veri geldiği zaman dolar endeksinin tam tersine olarak burada da aşağı doğru bir hareket gelmiş. iki yüz saatlik emanın altına ve yeniden yukarı doğru düzeltmesini yapmış, düşen ve iki yüz saatlik emaya gelmiş bu bölgede. Eğer dolar endeksi yükselmeye devam edecekse bu da yeniden düşmeye devam edecek arkadaşlar. Tabii ki dolar endeksinin yükselmesi euro dolar paritesini düşüreceği gibi ons altın, ons gümüş, kripto paralar ve Amerikan borsaları için kötü haber. Dolar endeksinin düşmesi de tüm bu piyasalar için iyi haber.
Arkadaşlar önce altın gümüş rasyosuna bakalım. Bakın sabahleyin baktığımızda buralardaydı arkadaşlar ve bir önceki dibin altına sarkmıştı. Bakın şuradaki ara desteğin de altına sarktı. Artık altın gümüş rasyosu orijinal kanalına geri döndü ve kanal direncinden kanal desteğine doğru gevşiyor. Bu da ons gümüşe olumlu yansıyor arkadaşlar. Ons altına bakalım. Ons altında arkadaşlar bayağı ilginç bir durum vardı. Şu iki bin on dolar desteği kırılmış idi. Aşağıya doğru bu yükseliş demiştik ki bu kırılan eski destek yeni direncin aşağıdan testi olabilir. Tüm beklentiler aşağı yönlü diyordu ve her zaman yaptığımın dışında bugün sabahleyin dedim ki eğer short pozisyon düşünüyorsanız mutlaka iki bin onun üzerine stop loss koyun. Bunun bir nedeni de şuydu arkadaşlar. Sosyal medyada çok fazla sayıda ons altının düşüş beklentisi analizine denk geldim. Ve genellikle bu durumda bu beklentinin tersi gerçekleşir. Onun için sabahleyin size bu ek bilgiyi sunmuş idim. Short pozisyon düşünen arkadaşlar mutlaka stop koysun diye. Bakın, evet birazcık aşağı doğru geldi ama ondan sonra iki bin on doların üstüne çıktı ve düşeni kırdı. Henüz iki bin on doları kırdı diyemiyorum çünkü üzerinde daha saatlik kapanış bile gerçekleşmemiş durumda. Peki ons altında diyoruz ki iki bin on doların üzerinde düşeni kırmaya çalışıyor. Kırabilirse iki bin on iki bin altmış beş, bakın eski yatay hareket bandına ocağın başından beri devam eden bandına geri dönmüş olacak. iki bin kırk ara direnç bölgesi olarak çalışacak. Bakalım kıracak mı kırmayacak mı? Bunu artık haftaya göreceğiz arkadaşlar. Ons gümüşe bakalım. Bakın arkadaşlar ons gümüşte altın gümüş rasyosunun da etkisiyle yükseliş devam ediyor ve yirmi üç kırk direnç bölgesine geldi. Yılbaşından beri burayı geçememiş idi. yirmi üç kırk direncini kırarsa, ki bu da önümüzdeki hafta belli olacak, ons gümüşte hedef yirmi altı dolar olur. Kıramazsa, geri doğru çekilirse arkadaşlar bakın iki yüz saatlik eması bir destek olarak çalışır. yirmi iki otuz yedi otuz sekiz yirmi iki kırk burası bir ara destek olarak çalışır ve yirmi üç kırk ile yirmi iki bölgesinde şu bölgede yatay kalabilir. Kırarsa Evet, o zaman hareket bandı yirmi üç kırk yirmi altı olur. yirmi dört elli yirmi beş yetmiş ara dirençlerinin olan bölgeye girmiş olur. Altın S bir dün yükselişle tamamlamıştı. Bugün de yükselişle devam etti. Arkadaşlar bu yükselişin düzeltme mi olduğunu, yeni bir en yüksek mi getireceğini haftaya göreceğiz. Beklentim bu sadece bir düzeltmedir ve önümüzdeki hafta burada gevşemenin başlamasını bekliyorum. Çünkü bakın arkadaşlar epey uzun süredir kanal destek bölgesinden uzaklaştık ve kanal direnç bölgesine neredeyse yapıştık yılbaşından beri. Dolayısıyla orta ve uzun vadeli yatırımcılar hep dediğim gibi kanal destek bölgesinde alıcı olarak bekliyorlar. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi birlikte göreceğiz. Totallere bakalım arkadaşlar. Bakın sabahleyin total değerimiz bir trilyon dokuz yüz on milyar dolara yükselmişti. yirmi otuz beş itibarıyla bu akşam bir trilyon sekiz yüz seksen yedi milyar dolara düşmüş durumda. Total ikide ve Total üçte de gevşemeler var. Total değişimin etkisinin en büyük olduğu yerin altcoin'ler olduğunu görüyoruz. Ondan sonra Ethereum'da yedi nokta dokuz milyar dolar ve en az etkide altı nokta bir milyar dolarla Bitcoin'de gerçekleşiyor. Ve arkadaşlar total grafiğine bakınca yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Bugün yeni en yüksek yapmaması da gayet normal. Dolayısıyla stop loss'umuz zaten finansal piyasalarda hep olacak. Burada da stop loss'la kripto paralarda da pozisyonlarımızı taşımaya devam edebiliriz. Ve Bitcoin grafiği arkadaşlar dört saatlik grafik. Bakın yatay hareket ediyoruz. Yatay hareket ederek de kanal desteğini test etmemiz mümkün. E, dolayısıyla kısa vadeci yatırımcı stop loss'unu nereye koymalı? Bakın arkadaşlar kısa vadeci yatırımcı stop loss'u elli bir iki yüz, elli bir üç yüz seviyelerine koyabilir. Şu bölge kısa vadeci yatırımcı stop loss'u için güzel bir seviye ve orta ve uzun vadeci yatırımcı için arkadaşlar bir alttaki dip kırk sekiz bin iki yüz olabilir veya ben fazla risk almak istemiyorum diyen yatırımcı elli bine, elli bin beş yüze, elli bir bine kadar yükseltebilir stop loss'unu.
Burada da dediğimiz gibi her zaman yükseliş trendi devam ediyor. Tabii ki fiyat yeni en yüksekler yaparken R S I'ların yeni en yüksek yapmaması negatif uyumsuzluk. O da e, düzeltmeyi getiriyor. R S I'lara baktığımızda arkadaşlar bakın kafayı aşağı doğru eğmişler. on dört seanslık yirmi sekiz seanslığın altında ve değerleri zayıflıyor. Tepeler daha aşağılarda. M A C D aslında onaylı sat var. M A C D'de sat var ama henüz sıfırın üzerinde. Bu da zayıflama sinyali arkadaşlar. Ve stokastik slow. Bakın aşırı alım bölgesinin altına gelmiş. Trigger'inin de altında. Bu da bir zayıflama sinyali. Dolayısıyla Bitcoin'de göstergelerde zayıflama var. Burada satış biraz derinleşebilir. Bu düzeltme de birazcık daha uzayabilir arkadaşlar. Mutlaka stop loss'umuz olacak. Stop loss'la tutmaya devam. Ve arkadaşlar Ethereum'a bakalım. Bakın Ethereum dört saatlik grafikte kısa vadeli yükseliş kanal desteğinin gördüğünüz gibi altına kaymış durumda. iki bin yedi yüz yatay desteğine doğru bakın gevşiyor. Bu da düzeltme. Şöyle göstergelerine hemen bakalım. Bakın fiyat daha yukarıda tepeler yaparken burada da R S I'lar daha yukarıda tepeler yapamıyor idi. Burada da negatif uyumsuzluk vardı ve dikkat edin. Her iki R S I hem on dört hem yirmi sekiz seanslık R S I'lar kendi yükseliş kanal desteklerini aşağı doğru kırmışlar. Olumsuz konumdalar. Dolayısıyla bu da düzeltmenin uzayabileceğini sinyali. Stokastik slow trigger'inin altında aşırı alım bölgesinin altına kaymış. Bir önceki diplerin altında zayıflıyor. Ve M A C D. M A C D aslında onaylı sat var. M A C D'den sat var. Henüz sıfırın üzerinde fakat gevşiyor. Dolayısıyla Ethereum'da da arkadaşlar göstergeler zayıflıyor. Göstergelerdeki zayıflama bir düzeltme olarak kalabilir veya yükseliş trendini eğer abartırsa bitirebilir de. Biz ne yapacağız? Stop loss'umuzla pozisyonu tutacağız. Stop loss seviyemiz geldiği anda malı teslim edeceğiz. Kenara çekilip gözlemeye başlayacağız. Karımızın daha büyük bölümünün erimesine müsaade etmemek için. Evet arkadaşlar, videomu beğeniyorsanız beğendiğinizi ifade edin. Kanalıma abone olmak videoları erken izleme avantajını kazandırır size. Finansal piyasalarda zaman çok önemlidir. Bol kazançlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.